Ben Hüseyin Kılıçoğlu, A H İ Çarşısı İlgi Kozmetik Kırşehir. Cilt kuruluğu genelde ciltlerin biliyorsunuz değişik cilt tipleri vardır. Bu erkekte de aynı, bayanda da aynı. Nasıl değişik? Ana hatlarıyla söylüyorum. Normal cilt, kuru cilt, yağlı cilt, bir de karma cilt. Dört çeşit ana cilt çeşidi vardır. Bunlara kendi cildinizi tayin ettikten sonra cildinize göre bakımlar yaparsınız. Sizin sorduğunuz kuru cilt. Kuru cildin bakımı biraz daha özen ister, biraz daha yorucudur. Neden biraz daha özen ve yorucu? Kuru cilt olduğu için önce o kuru cildi doyurmak zorundasınız. Neye doyuracaksınız? Nemlendirici olayına, nemlendirici içeren ürünlere doyuracaksınız. Önce sabah yüzünüzü yıkadığınızda lütfen kuru ciltlere özellikle rica ediyorum. Cildinizde özel sabunlar hariç sabun kullanmayın. Çünkü sabunun kurutma özelliği vardır, cildi daha çok kurutacaktır. O yüzden yüzünüzü normal suyla yıkayın. O daha faydalı olacaktır. Daha sonra yüzünüzü kurulayın. Bir de şunu rica edeceğim. Ee, bazı ciltler kurudur ama kuru olmasıyla birlikte e, ciltte sivilceler yaşa göre sivilceler de çıkmaya özelliği gösterebilir. Cildinizde bu tür olay varsa cildinizi kurularken havluyu yüzünüze bas çek. Yani istasyon dediğimiz kurulama şeklini tatbik edin. Yukarıdan aşağı veya sağdan sola sürtmeyin. Çünkü sivilceleri patlatacaksınız ve cildinizde tahribat oluşacaktır. Yüzünüzü kuruladıktan sonra cildin ana temel bakım ürünleri olan temizleme losyonu, tonik ve nemlendirici. Bu üçü vazgeçilmezdir. Hepsi birbirini takviye eden ürünlerdir. Kuru ciltler olmasına dikkat edin bu ürünlerin. Yüzünüzü yıkadıktan sonra temizleme losyonunu birazcık pamuğa dökün ve daireler halinde hafifçe bütün yüzünüzü temizleyin. Göz altlarından biraz uzak olsun. Göz altlarına fazla temas ettirmeyin. Burnun üzeri alın, çene yapısı ve çenenin altını temizleyin. Biraz bekleyin. O temizlediğiniz ürünü e, cilt emecektir. Onun üzerine tonik. Neden tonik? Çünkü hücreleri açılan hücreleri temizleme sonucu açılan hücreleri tonikle kapatacaksınız. Tonik cildi tamamen besleyecek. Kuru ciltler için olan toniği kullanıyorsunuz. Tamamen besliyor. Birazcık bekliyorsunuz. Toniği de hemen cildin. Toniğin yüzden kaybolmaması ve cildin nemini koruması için üzerine hafif bir nemlendirici sürüyorsunuz. Sürdüğünüz nemlendirici cildin kurumasına engel oluyor. Artı toniğin meydana getirdiği ciltteki yumuşaklığı ve nemin kaybolmaması için krem bir zırh oluşturuyor. Nemlendirici krem ve toniği içeriye hapsediyor. O yüzden cildiniz daha hoş oluyor. Bunu ilk kullandığınızda cildinizde kısa süren bir rahatlık olacaktır. Çünkü ilk kullanıyorsunuz. Cilt bunu yine emme eğilimi gösterecektir. Bundan kurtulabilmek için olayı birkaç kez tekrar edin. Sabah ve öğleden sonra olmak üzere ilk etapta. Cilt önce doysun bunlara. Daha sonra günde bir kez bunu uygulamanız bütün gün boyunca yetecektir.
Unutmadan şunu da belirteyim. Cildiniz doyduktan sonra, uygulama bittikten sonra üzerine makyaj yapma şansınız var. Daha sonra makyajı temizliyorsunuz, cildinizi temizliyorsunuz. Gece cildinizi dinlenmeye bırakın. Gece ürünleri kullanmayın. Çünkü cilt yorulacaktır ve tepki gösterecektir. Gündüz tekrar olaya başlıyorsunuz ve üşenmeyin lütfen. Temizleme losyonu, tonik, nemlendirici. Bu yeterli olacaktır.